Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
İtfaiye videolarıyla
karşınızdayız.
Şu anda ilk ekipmanlarımızla başlayalım. İşte itfaiye arabalarımız bu. Bu yana yangın botları.
Yangın botları var.
Yangın üstleri.
Yangın için botlar.
Başka üstler.
Bu yana itfaiyeci olmak için
Bunu taşıyorlar.
Yanmasın diye. Bu yana en çelikleri var.
Burada bir tane motor var.
Bir tane de
Gibi.
İşte Bu yana
Orada dolaplar. Gördüğünüz gibi en büyük itfaiye burada.
En büyük itfaiye.
Üstünde bu var, görüyorsunuz.
Baba, bir de bineceğim. Bırak, bırak, bırak. Baba. Baba getir.
Yuh, o ne lan?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi itfaiyenin içindeyiz. Burada yangınlarda bir şey olduğunda sesleniyorlar. İşte öyle itfaiye içini gördünüz, itfaiyeleri gördünüz. Burada dedem şey yapmış, iş çalışmış.
Arkadaşlar.
İşte.
Kapalı olmasın.
Arkadaşlar, şimdi bir tanesine bineceğim de. Kuzenim kapıyı açsın. Çınar. Çınar aç. Çınar. Çınar. Kanki aç. Çınar. Yo Yusuf'un.
Arkadaşlar, şimdi buna basacağım.
Hani.
Bir dakika.
Abi ben de bineceğim. Abi ben de bineceğim.
Bak şimdi bas. Haydi.
Arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar mükemmel. Baba ben direksiyon kısmına
Gel bin. Hüseyin amca ben o ilk ben gidebilirim. Ben ona bir kere binebilirim. Gel hadi binelim.
Çınar.
Şimdi ay, bir kere binebilir miyim?
Elif sen buna
Arkadaşlar şimdi ben başka birine bindim. Bunlar çok güzel. Hepsi çok güzel. Ben bunları çok sevdim. Siz de böyle gelmek isterseniz gelin. Dedem eskiden burada çalışıyordu, bizi getirdi. Bugün çok eğlendik. Dedeme teşekkür ederim. Şimdi Fırat'a bak.
Arkadaşlar şu an en büyüğü o, bir küçüğü bu, bir küçüğü de o, bir küçüğü o, bir küçüğü de o, en küçüğü şu. İşte ben o. Büyüğün bir arkasındayım. Mükemmel bu. Ben şimdi kuzenim. Elif gel sen buna bin, ben onu bineyim. Şimdi arkadaşlar iniyorum. Şuna bineceğim. Ama şu mükemmel.
Baba, ben buna bindim. Ona Elif de bindi. Ben de bindim. Baba, ben buradan, buradan.
Hüseyin abi buradan diyor. Duru buradan diyor. Gel Duru. Burama gel. Sakın vitese karışma, tamam mı? Gaza da basma. Dur geç. Geç geç geç. Evet arkadaşlar, şimdi Duru da bindi. İki kişi olduk. Orada itfaiye var. Orada içini gösteriyor. Perdeyi açmışlar. Burada maalesef gözükmüyor çünkü burada bu var. Öyle, orada şey var. Başka bir şey diyeceğim yok. Duru, sen bir şey diyecek misin?
Evet.
Ne diyeceksin?
Arkadaşlar şimdi biz ambulans arabasına bindik. İşte bu, biraz gelmek istedik. Dedem izin verdi. Biz de o da tamam dedi. Biz de geldik. Ne yapayım? Onlar da tamam dedi ve biz de gidelim. Gittik. Hadi bay bay, görüşürüz arkadaşlar. Beğen yorum yapın, sizi çok seviyorum.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.